Vardılar, hep yatıyorlardı içeride. Yatıyorlardı sabahta, ben de şuradan kar pekliyordum, dumanın çıktığını fark ettim. Bir çığlığıyla onları çıkarttım, çıkın dışarı, her yer yanıyor biz diye. Böyle oldu bilmiyorum. İyi ki de kar pekliyormuşum, onlar yatıyordu, iyi ki de kaldırdım, iyi ki de. İyi ki de kaldırdım.
Geçmiş olsun teyze.
Bu yıl da içini aşağıyı ben yaptırdım. Öyle içine girdiydik iyi kötü, hemen onardık girdiydik. Benim beyim de hastaydı ya, hastane hastane dolandırdık, yetiştiremedik tabii ki de, yapamadık. Yani kış günü evsiz kaldı o çocuklarımın işi yok, gücü yok kardeş. Hiçbir işleri yok, işleri yok. Onlar geçinmekte zorluk çekiyorlar zaten.